Oyun başında en çok D M R bulan oyuncu rekoru yine bize gidiyor. Headshot yer miyim? Kaskım yok. Öleceksin mi lan? Bu da yanında varmış, almamış. S K S diyor. Bu arada kafama bir tane vursa S K S ölüyorum. Şu anda da ölüyorum sanırım. yetmiş dört mü vuruyordu ya? yetmiş dört vuruyordu. Ben onun kafasına vurdum. Bak. Bunu attık, bunu aldık. Devam. Kime sıkıyordu ya? Oh. Oh. Ne alaka? Nereden sıkıyor ya? Abicim ne alaka? Ne oluyor? Yine bütün server başladı ya. Bak ta uzaktan alakasız biri sıktı. Sonra onu bir önünden sıktı. Şimdi sağdan sıktı biri. Ve ben ateş etmedim ha. Bak hala sıkıyor. Babacım ne çektik be? Vallahi be. Ne çektik be chat? Bu hala bence aynı evde duruyor.
Kötü aç. Oğlum arkandan falan adam geliyor, umurunda değil ha beni. Beni istiyor bu. Hile mi la bu, nereden? Daha ben adım atmadan adım atacağım yere peek attı bu. Ateş etti. Nasıl yaptı onu? Bir daha aynı yerden lütfen. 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 Please. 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 Bir gölge geldi. Kafasına yedi. Yine saçma sapan oyunlar. Alakasız alakasız oyuncular. Hocam bize boost versen de biz birazcık toparlanabilsek. Biraz ama küçücük azıcık. Teşekkür ederim. Yani first aid hala inatla vermiyor. Teşekkür ederim, sağ olun. Ben bir boost basayım, canım bir fullensin de. Loot hızı Real mi? Loot hızı Real Madrid hocam. Loot hızı Real Madrid, oyun hızı Barcelona. Barcelona. Ama o tiki taka olan Barcelona. Bir de bak arkadan sıktı. Ne oldu? Kayboldu mesela adam.
Bir tane first aid'imiz var. Boost'umuz yine yok. Bugün de biz yaptık tiki taka. Allah, geçen maç o kadar kötüydü ki ben bu sefer izlemedim. Kerem Aktürkoğlu show yapmış. O ne lan? P doksan mı var adamda? Tam bir P doksan sesi çıktı bu arada silahtan. <laughs> Oğlum şey gibi olmadı. Enseye pat diye koymuş gibi olmadı mı? Bugün cuma, enseyi kapat. Tak. Aa! Evet, P doksanı varmış. Doğru duymuşum. Oğlum ben gıdım gıdım buluyorum. Lazım oldukça buluyorum first aid'i, farkında mısınız? Şey ba, ba, e, boost'u. Canım azalıyor, boost'um yok, boost buluyorum. Canım azalıyor, boost'um yok, boost buluyorum. Allah aşkına buluyorum ama bir tane bir tane böyle. üç level setle başladık oyuna. İnşallah tabi buradan karşıya geçmem lazım. <sighs> Ya Rabbim, Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun bilmiyorum ama artık bu sınavından geçmek istiyorum ben ya. Biz, yani bu sınav bitsin artık ya Rabbim. Bu sınav bitsin. Bence ben artık azat edilmeliyim ya. Yani yorucu, vallahi yorucu Rabbim. Okay. All right brothers. Acılarla yoğrulduğumuz bir maç oluyor ama acılarla da yoğuruyoruz abi. Ah. Ensemden bir ağrı girdi.
İnşallah üç level yelek vardır bir tane daha. Gerçi olmasa da olur, yeleğim iyiymiş de. First aid yok. Son buz. Önce body shot. Ben niye yine şey bulamadım? Şunda vardır lan. Şu basıyordu bir şeyler. Oh şükürler olsun ya Rabbi ya. Oh. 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 O değil. Oh. Oh be sonunda. Şurada bir var. Çatıda bir var. Pikleseler de vursak. O da bana sıkıyor. Niye bana sıkıyorsun ya? Yiyorsunuz ağzınızın ortasına sonra yatıyorsunuz. Şunu vurmak istiyorum ya çatıyı da. Aha. Vurdu lan. Hadi oradan ya. Yine mi flyby ya? Bir de her headshot yedim değil mi? Çok güzel. Flyby'ın kesinlikle... Zaten drive-by bile çok O P bir mekanik ki bence bozuyor oyunu. İyi oyuncular içinden geçiyor. Drive-by yapmayı bilen. Mesela ben. Bu iğrenç bir şey ya. Uçak patlamalı abi. Daha hızlı patlamalı uçak. Ya şu uçağa iki M, M dört sprey atacaksın, patlayacak. Zaten havada yani uçuyor. Zaten uçuyor abi. Zaten uzakta yani vurmak zaten zor uçağa. Bari canı az olsun da birazcık... Ana bunlar lastiğini almışlar. Bari canı az olsun da patlatalım adamı bari. Öldüremiyoruz madem yukarıda. Ölmüyor çünkü. O bizi rahat görüyor. Rahat rahat vuruyor yukarıdan. Ama biz onu vuramıyoruz ki.
Ben P doksanın şeyini değiştirdim ya. Dur önce şuraya vurmam lazım. Scope değiştirme tuşum başka benim. Nereye gitti buradaki adam? Evdeki adam buradaki adam mı acaba? Burada iki vardı da. Evdeki demek ki ya. Yo. Yine birini vurdular orada arkadaş. Kafa yiyeceğim ya. Buradan vurulmaz ki. E burada da varmış hala. Bana bak bana. Sen şuraya mı girdin? Yo, orası circle'da değil. <sighs> Winlemelik oyun oynuyoruz ya. Hadi abi hadi. Bu sefer lütfen artık yürü ya kulum de Rabbim. Bugün ne oyunlar oynadım, ne killer aldım. Buraya durmayalım. Circle'da değil. Bunlar çıkacak günün sonunda zaten. Şurası güzel bir pozisyon da. Bakalım dolu mu? Bura boşsa müthiş yer. Şimdi P doksan var ya, her yere de sıkamıyorum ya. Aha. Dragunov oynayacağız mecbur. Bol Dragunov'lu bir oyun sonu olacak. Yakınlara birazcık P doksan çalışırım.
Şuradan biri sıktı bana az önce ya. Ah, bana bir açık verseniz. Gel gel. Evet, doksan güzel silah da bu az önceki adamı benim Dragunov'la vurmam lazımdı. Hata. Uuu, Groza var. Ama yakında. Buraya buraya buraya. Bu çatıya bir tur çıkılır. Burasıya bir bakılır. Ah, o headshot gitse ne kadar tatlı olurdu. Yes boy! Çok güzelsin. Adamsın lan. Piklediğin için çok teşekkür ederim ya. Oh! Oo, Circle ne yaptı? Çekti yine. Lan buraya versen ne kadar tatlı bir oyun oynardım ya. God damn it brother. Çok teşekkür ederim ya. Piklediği için çok mutlu oldum. Ben bir boost fulleyeyim, ondan sonra gideyim. Şimdi burası problem arkadaşlar. Burada ölürsem hakkınızı helal edin ve beğeni tuşlarına çökün. Burası artık birazcık oyunun hakkına, hakkaniyetine kalıyor. Şuraya bir dursam önce. Tamam. Şimdi şu arkadan gelen bir ya da iki kişi olacak. Şu taraftan. Onları vuruyoruz. Arkamız tertemiz kalıyor. Ondan sonra öne doğru oynuyoruz. Bir de sağ taraftan da gelenleri görürüm. Güzel bir yere durdum. İki arabamız var. Lastik alsalar da problem yok. İkisinin de lastiğini alırlarsa problem var mı? Dört smoke var. Yine iyiyiz. Önümde de loot var. Evde mi bitiyor ya? Galiba şurada bitecek maç şurada. Şurada dolu zaten. Zaten Grozalı galiba orada. Ne abicim çekme artık ya. Ne yapıyorsun ya? Çekme o karıyı. Çekme artık.
Ev var mı orada? B Z'ye ihtiyacım olmaz sanırım ya. Ee, şöyle yapıp B Z'yi alabiliyor muyum? Aldım, tamam. Ya babacım çok kötü verdin ama ya. Orada bir tane kulübe var ya. O kulübe işte size e, o kulübeye girersem çok güzel olur. Boştur umarım. Şu kulübe boşsa win. Değil. Dolu. Bu kulübe boş galiba. Tamam, bu da olur. Tamam, bir sonraki hamlem drop'a gidiyorum. Hı, P doksan. Adama büyük bir şok oldu. Ah! Benim gitmek istediğim yerde adam. Sol açıya baktım. Aynı anda ikisi beni vurabilir mi diye. Vuramıyor. Bu drop'tan bir A V M çıksın bana bir tek atın ya. Ha? Ne dedim bu işe? Sen de gel. Bende var. En kalitelisi de bende var. Aha. Oraya mı durdun lan harbiden? Ohohoho. Lan vurdun mu şunu? Oh shit, yeleğim yok. Fuck. Ne bok yiyeceğim? Yeleksiz ve oh my god.
Ee? Bir vuruşluk yelek aldım abi. Yani bilmiyorum ya. Çok kötü oldu. bir ve bir. Groza ama. Groza'ya karşı yeleksizim. Bir saniye. Yo, yeleği alamam. Ay gazdayım hala. Fuck. Let's go. Tırık. Ne oldu lan? Tırık. Tırık. Al bombaları devam et atmaya, tamam mı? Tırık. Of. Allah başım zaten şu enseme bir ağrı girmişti o üç level set almaya giderken. İyice böyle bir basınç oldu beynimde. Of. Ya var ya sevgili YouTube, bugünkü maçları görseniz, hele bir Sanhok maçı atmışım. Büyük ihtimalle atmayacağım YouTube'a öldük diye de. Bir maçlar oynuyorum. Bir win alamıyorum. Yani hakkı hak, bundan daha iyi maçlarda win alamadık ya, düşün. Ki bun, yani düşün bundan daha iyi oynadığımı düşün. Burada ne kadar iyi oynadık, bir de bunun daha iyisini düşün. Ama yine de size tabii ki harika bir win, harika bir galibiyet. Sen ne yapıyorsun? Like atıyorsun, yorum bırakıyorsun. Ee, tek yapman gereken bu zaten. Keyif aldığım videodan. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.